Bak şimdi bak. Ölümün nereden geldiğini anlamayacaklar. Ama önce bir durum değerlendirmesi. Kaç kişiler, amaçları ne, nasıl ateş ediyorlar, silahları ne? Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Lan! Uyurken o kamerayı sokacağım, diyeceğim ki al sana kışkırtma.
Arkadaşlar bu yüzden rahat uyuyamıyorum evde ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi oha, sol tarafa full bir takım indi. Üçüncü seviye kask güzel oldu. Silah shotgun şimdilik idare eder. A K M. Artı kitlere bak. Oha. Bak bu bir işaret, ben size söyleyeyim. Yani oyun bana diyor ki ak git diyor yani. Tamam. Ya öyle artık be birader. Tüh. Parayla değil sırayla. Gel bakalım. Şurada biri gıpraşıyor. Nereye gitti? Mermi çok önemli. Güzel oldu. Hatta şöyle çift A K. Bak çift A K var bak elimde. Hadi be. Adam küçük bir açıyla hayata tutundu. Oğlum bu insanların arasında bak. İşinize bakın. Siber dünyanıza gidin. Hoppa! <laughs> Hepsi öldü. Evet, bir takımı leblebi tozu gibi hüplettik arkadaşlar. Çatışma sesleri geliyor. Hemen bir müdahale edelim. Sıkarı ver. Sıkarız. Şimdi şu tarafta bir mevzular dön... Gördüm. İp gibi dizerim, çamaşır gibi asarım. Güzel karbon. Hadi Rodriguez. Bak en uyanıkları ayakta şu an. Vay. Bu sabah kahvaltıda yürek yemiş ha. İşte fazla yürek iyi değil. Az yiyeceksin onu. Yani öyle çok da öyle suyunu çıkartmayacaksın. Sol tarafta. Bandaj mı dönüyorsun sen? Kıyamam ben sana. Oh be. Adam var ya. Hayata tutundu ya küçük bir açıyla. Bana uya... Çok vurdu. Oğlum arkadaşın elimde. Hala bir afra tafra. Yalnız orası yanlış yol olabilir. Öldü mü? Yok.
Hepsi öldü. Güzel temizledik arkadaşlar. Biraz zorladılar ama e, bakayım dokuz kilimiz var. yetmiş kişi kaldık. Güzel. Evet arkadaşlar. Georgopol'u dip köşe pırıl pırıl tertemiz yaptık. Bal dök yala yani o derece. Ama yine belli olmaz yani. Dikkati elden bırakmayacağız. Bir yerlerden birisi böyle Chucky gibi fırlayabilir. İşaret fişeği iki oldu. Tamam, buradan gidelim artık. Şu fişekleri atalım. Evet, şu an herhangi bir yırtıcı yok ortalıkta. Siparişimiz geldi. Hadi bir A V M be. Totem yapıyoruz arkadaşlar. Herkes yorumlara A V M yazsın. Kalp malp bir şey atın. Çıkartacağız. Hadi. Groza. Tamam, Groza'yı da severiz. Şu susturucuyu da takalım, bu da güzel oldu. Gidelim. Ne oluyor lan burada? Aa, maç yapıyorlar. Halı saha maçı var. Ulan. Tamam. Sürüden ayrılan kuzuyu kurtlar kaparmış. <laughs> Oğlum ne çabuk geldin ya. Hüseyin Bolt musun? Nesin ya? Yok vallahi kurtardılar. Adamı kurtardılar. Hasar bug'ı. Onlar şu an beni görüyor tabii değil mi? Tepe bug'ı var burada. Tamam şöyle bir, bir iki tane daha deneyeceğim. Şu an dezavantajlı yerdeyim. Bak şöyle yer değiştireceğim. Arabaya olmaz. Hayır. Bak takarım kafayı bak. Kafayı taktım arkadaşlar. Ben bunlara oynayacağım bundan sonra. Hedefim bunlar. Lan. Numara yapma Martu. Ulan var ya. Adamlarda yelek bırakmadım ha. Oha. Tepe bug'ı var. Buradan gitmem lazım. Araba geldi. Bekleme yapma abiciğim. Devam et. Yolunuza gidin. Burada bizim başka bir mevzumuz var. Bak daha taksidi bitmemiş arabama ateş ettiler. Yalnız var ya, bunlara ateş sesi verseydim işim bitmişti. Direkt arada kalacaktım. Red Zone da var. Çok güzel ya. Ya bir parça şans istiyorum ya şu maçta. Nereye gittiler? Ne oluyor lan?
Araba değiştirdiler. Soldaki takım arabaya sıkmaya başladı. Şu an beni unuttular abi. Hatta muhtemelen beni o arabalı takımdan falan sanıyorlar. Güzel. Şimdi arabayı burada bırakacağım. Sessiz ve derinden ilerleyeceğim arkadaşlar. Doğaya karıştım. Havayı koklayarak. Bak şimdi bak. Ölümün nereden geldiğini anlamayacaklar. Ama önce bir durum değerlendirmesi. Kaç kişiler, amaçları ne, nasıl ateş ediyorlar, silahları ne? Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Lan!
Video mu çekiyorsun?
Videodayım Ahmet.
Boş ver ya. Öldün öldün. Öldün.
Abi Ahmet, bunu konuştuk abi.
Ölüyorsun. Öldün. Bak adam var. Taşın arkasında adam var.
Kanka videodayım.
Boş ver videoyu ya.
Çıkar mısın?
Tamam. Şans. Şansı öldü.
Kaç kişi bunlar ya?
Öldün. Ölüyorsun.
Oğlum kaç kişiler?
Yok ya. Oradan çıkamazsın.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ya kışkırtmanı da ya.
Video bizim işimiz. Yanına oturacağım ben ya. Videodasın falan da.
Abi bunu konuştuk bak. Video çekerken
Bir şey olmaz ya.
şu an bütün var ya dikkatimi dağıttın.
Bir şey olmaz ya. Öldün.
Ya bunlar hala bayılıyor.
Öldün.
Hepsi öldü. Ne oldu lan? Sana rağmen oğlum, sana rağmen.
Şans. Şans.
Kesin şanstır ya.
Tesadüf.
Kesin şans. Kesin tesadüf ya.
Tesadüf.
Oğlum zirve tesadüf değildir. Hadi bakayım.
Kaç kill?
on dört ve yirmiye de çok rahat giderim.
yirmi yapamazsın ya. yirmi yapamaz ya.
Sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Çek, çek, kışkırtma, fışkırtma. İyi alıştın. Gel iddiaya girelim.
Girelim. Ben her türlü iddiaya varım.
Kill sayısını yirmiye tamamlarsam...
Ki mümkün değil.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet, iddiayı alayım.
Şu an on dört killim var.
İddiayı alayım.
yirmiye tamamlarsam kanalının ismini değiştiriyorsun.
Yapma Ahmet'e.
Evet.
Ne yapacaksın?
Hıyar Ahmet olur. Fışkırtma Ahmet olur. Bir şeyler yaparız. Hatta yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. En çok tutan yorumdaki ismi koyacak. Kabul mü?
Kabul. Ee, benim çıkarım ne olacak? Ya yirmi kill yapamazsan?
Sana bir şey alırım. Yani istediğim bir şeyi alacağım.
Bilgisayar istiyorum. Masaüstü.
Bilgisayar, masaüstü.
Aynen. En, en iyisi.
En iyisi.
Beni şaşırt.
Ulan var ya. Bilgisayar ha.
Evet. İzle.
Bak alırım Ahmet. altı kile alırım. O zaman bir dakika, şöyle bir madde ekliyorum. Tamam, okey bilgisayar. yirmi kill alamazsam ama birinci olursam yine ben kazanmış oluyorum. Tamam mı? Bak ya yirmi kile tamamlayacağım ya birinci olacağım. İkisinden birini yaparsam ya da ikisini de yaparsam ben kazanmış oluyorum. Tamam.
Tamam kabul. Tamam. Her türlü risk.
Bunlar ne yaptı? Ahmet geliyor.
Öldün.
Bak on beşinci geliyor.
Öldün.
Ulan bir mermi değer be. Bir mermi değer be.
Öldün. Geliyor.
Değdi. Ahmet şu on beş. Bak. Bak adam nasıl bak nasıl kıvırıyor bak. Az önce
Ölüyor.
ölmüyorum abi, rahat ol.
Evet arkadaşlar.
Rahat ol. Ama sus. Sus abi sus.
Ölüm yakın.
Full sessizlik olması lazım.
Ölüm yakın.
Ses kasıyoruz. Oy! Ay şarjörüne be. Ulan oraya basmam lazım. Bak on beş. on altıncı geliyor. Orada arkadaşı da var muhtemelen.
Ölecek herhalde.
Hoppa! Hepsi öldü. Şöyle on yedi. Ahmetçim sen şimdiden gir abi şeye. Kanalına gir. Düzenle bir.
Bir
Fişeğimiz var lan. Zırhlı araç çağıracağım.
çağır çağır.
üç kilo Ahmetçim. Son. Görünmezlik.
Öldün. Öldü.
Görünmezlik.
Öldün.
Hoppa! <laughs> Ahmet.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor? on dokuz. Bir tane de alırım yani.
Bakalım. Umarım alamazsın.
He? Abi umarım yani yorumlarda güzel bir şey gelir Ahmet. Çok öyle saçma sapan bir şey gelirse Hıyar Ahmet de olabilir. O kadar da acımasız olmayız yani.
Kesin saçma bir şey gelecek zaten.
Ya öyle küfürlü müfürlü bir isim olmaz tabii şimdi YouTube kanalına da. Öyle yani küfürsüz böyle troll bir isim gelirse yapacaksın abi. En çok tutan yorum. Onu yapacaksın. Sen bana bunu yaptın ya. Bunu konuşmuştuk defalarca.
Tamam yapacağım yapacağım.
Şuradan bir kaskı yenileyelim.
Aha bir kişi daha öldü. Kaldı beş kişi. Biri benim zaten, kaldı dört. Düşünsene şey oluyormuş. Son adam gazı ölüyormuş on dokuz kille. Gerçi yo, birincilik de bende.
Oyna da göreceğiz.
Aynen. Birincilik de her türlü bende. Lan bir an kafa gitti. Avugu boş ver ya. Lan.
Geliyor.
Oğlum yavaşın lan.
Öldü. Vurun şunu.
Ama bak şu an Ahmet sessizlik istiyorum. Ses kasıyorum. Yoksa olmaz abi. Hani ses kasmamı engellersen o diskalifiye. Abi adamları mermi manyağı yaptım da.
Öldür hadi, öldür, öldür.
Bir tane kafaya gitmedi ya.
Öldür hadi.
O ne yapıyor lan? Lan!
Aa öldü. <laughs> Öldün. <laughs> yirmi kill yapamadı arkadaşlar. Bilgisayar benim.
Abi canlara bak ya. Cana bak ya. Kafaya gitse biri baygındı ha.
Bu işler böyle.
Bak bir tane de ona vuruyorum ya. Tokatladım ya. Evet arkadaşlar, bence çok keyifli maçtı. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Yani videonun içine ettin. Öyle söyleyeyim.
Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım ya.
Daha ne yapacaksın oğlum?
yirmi kill yapamadın. Yapamadın.
E yapamadım da susmuyorsun ki abi. Ses kasıyorum diyorum, bilmem ne diyorum.
Sa ya
Bütün yani normal oyun akışımı değiştirdin abi.
yirmi kill yapacağım dedim bana. Yapabildin mi? Yapamadın. Ben bilgisayarımı isterim.
Bak o bilgisayarı alacağım sana, tamam mı?
Alacağım.
Alacağım ama ondan sonra görürsün.
Ne yapacaksın?
Oyun yeni başlıyor.
Ne yapacaksın?
Kışkırtmaymış, fışkırtmaymış bir kışkırtmaya sokacağım o kamerayı. Görürsün ondan sonra. Uyurken o kamerayı sokacağım, diyeceğim ki al sana kışkırtma.
Arkadaşlar bu yüzden rahat uyuyamıyorum evde ya.
Harbiden ama bunu konuştuk Ahmet ya. Video çekerken odaya girme abi.
Benim işim bu ya.
İnanılmaz ya. Yani adam geldi hem videonun içine etti hem de bilgisayar mı kazandın yani?
Karlı çıktım işte.
Ya öyle işi ya. Arkadaşlar siz de şahitsiniz, bu videoyu da yayınlayacağım, hiç böyle buraları da hiç kesmeyeceğim. Şahitsiniz. O bilgisayarı da alacağım, videosunu çekeceğim. Almaya giderken de çekeceğim ama oyun yeni başlıyor. Ondan sonra bak senin ben bilmiyor muyum? Bu videonun da içine ettin ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Oyun yeni başlıyor. Kışkırtma falan görmemiş daha önce. Daha önce yapılmamış kışkırtma bu arkadaşa. Her türlü kışkırtmayı yapacağız kendisine. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kapat artık. Hala çekiyor. Daha neyi çekiyorsun?